Bence biz bu yokuşu çıkamayacağız. Ya oraya vuracak debe. Hadi. Burası kim?
Bilmiyorum ki.
Ha?
Bilmiyorum ki, tavuk çiftliği var. Mısır toplayalım mı?
Ee, sana ait olmayan git topla.
Ya bizim şeye doğru giderken var bir yer. Adapazarı'na. Oradan alabilsek parayla.
Yarın alırız.
Tap da yarın nerede? Bugün gitmiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Bana bak seni döverim ya. Hepsini gitmiyorsa. Ha burada arabayı bir temizleyelim.
Şimdi reklamlar.
Bırak şimdi arabayı, zaman yok.
Geçen
Temizlemeyi bırak. Adamızı da temizleriz.
Migal Gross Market.
Orada temizlenmez araba.
Binlerce çeşit toptan perakende ucuz ve rahat marketiniz. Sivas Bulvarı Yıldız Evler Tramvay Durağı Kayseri. Migal.
direkt Adapazarı'na mı gidiyoruz Karasu'ya mı?
Alışverişten keyif al. Yalı Saroz.
Nereye?
Karasu'ya gidelim, Adapazarı'na gidelim.
Helal yalı hayatı.
Adapazarı'na gidiyoruz.
iki yüz metre sahil şeridi, plajı, hanımlara özel havuzları, kafe restoranı ve dahası İstanbul'a iki saat mesafede.
Karasu geç oldu.
Şeye gidelim önce bir Mera'ya.
Denize sıfır yalınızda ve seçkin komşularınızla birlikte yaşarken denizle aranızda sadece güneş olsun. Geç kalmayın. Başka Yalı Saroz yok. Ekolojik ve sürdürülebilir hayat mimarimiz. ekohayat nokta com nokta tr sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk iki elli çift sıfır. Kiğılı'dan sezon finali bir alan bir daha alıyor. Kiğılı, Türkiye'nin erkek giyim markası. Çağrı'da kampanya Cuma'dan Pazara. Üzüm yirmi dokuz doksan dokuz, patlıcan on yedi doksan dokuz, limon on altı doksan dokuz, mandalina on dokuz doksan dokuz. Çağrı Market, sınırsız müşteri mutluluğu. Çocuklar bayılıyor, Uysan fındık ezmesi. Sağlıklı ve temiz içerikli birbirinden özel organik sertifikalı ekmek üstü ürünler, kahvaltılıklar ve kuru gıdalar
Allah Allah ne yapıyorsun
Ya sus ya.
Kukumal'da sizleri bekliyor.
kızım ya? Ne kırıldı kıpır kıpır kıpır.
Sipariş için kukumav nokta com nokta tr web sitemizi ziyaret edebilir, sıfır beş yüz
Arkana bak da görürsün.
Ben bir şey göremedim.
otuz sekiz beş yüz doksan dört yetmiş bir sıfır bir WhatsApp hattımıza yazabilirsiniz.
Ya kırdırırken olacak.
Kukumav, sağlıklı yaşam için sağlıklı ekmek.